Hı hı.
Burdur'da yaşamış, şehir dışında şu anda ikamet eden dostlar sağ olsunlar telefon açıyorlar. Ee, bizlere sipariş veriyorlar. Ee, bu siparişlerin karşılığında da kargoyla, kargoların da e, bize olan desteğiyle beraber e, en geç bir ya da iki gün içerisinde ellerinde olacak şekilde e, Burdur hasretlerini gidermiş oluyoruz. E, gönderiyoruz. Talep var mı? Çok aşırı yoğun da olmasa oluşmaya başladı. Biz bunu aşağı yukarı pandeminin başlangıcıyla e, Mart ayıyla beraber başladık. E, ve bu süreç içerisinde de e, gerçekten e, geri dönüş de sağlayan müşterilerimiz var. E, bu Mart ayından sonra yaz talebinde de e, oluşumlar vardı. E, buradan geçen bu pandemi e, önlemlerinin esnemesiyle beraber buradan geçen e, yabancı müşterilerimiz de e, ilk defa bize alışveriş yapan yabancı müşterilerimiz de sağ olsunlar e, buraya uğradılar. Bize ekstra müşteri oldular. Yüz yüze tanışmış, birebir tanışmış olduk. Burdurlu olmayıp da şehir dışında yaşayanlar da e, bu şekilde bizlere katkı verdiler, öyle diyelim. Bu
Hangi şehirlere gönderdiniz şimdiye kadar?
Şu ana kadar e, Muğla, Bodrum, Muğla'nın Bodrum ilçesi, e, İstanbul, Bursa, Ankara, Bilecik, e, aklıma gelen şu anda bunlar.
Şiş nasıl yapılır Burdur şiş? Bir onu anlatır mısınız?
Burdur şişin yapılış tarzı e, dana kaburga, e, özellikle tercihen süt danası, e, bunu kendi yağıyla beraber kıyma, e, içerisinde herhangi bir baharat veya herhangi bir katkı maddesi olmadan e, tuz ile beraber yoğrulur, e, şişlere sıkılıp ve e, tavlı bir ateşte pişime sunulur. E, peynirli pide talebimiz de oluyor. E, peynirli pideyi de e, günlük taze köy peynirinden e, tereyağlı e, bir şekilde hazırlıyoruz. Aynı şekilde Burdur şiş gibi bunu da e, soğutarak e, streç filmle sararak aynı e, ambalajın içerisinde e, köpük kolimizin içerisinde gönderiyoruz. E, tabii bunun yanında bazen e, Burdur'un yerlisi de kıymalı pide tercihi de oluyor. E, o tür bir talep olduğu zaman da aynı şekilde kıymalı pideyi de bu yöntemle gönderiyoruz.